Özellikle Çardak ve Çardak OSB'nin teşvik kapsamına alınması ile ilgili çok yoğun mücadele verdiniz. Özellikle mecliste.
Devam ediyorum yine. Hı.
Şu an ondaki son durum nedir efendim? En son çünkü alınmayacağı konusunda bir Bakan Bey'in açıklaması vardı ama siz mücadeleye devam ediyorsunuz sanırım.
Şöyle, evet, devam edeceğiz. Çünkü Bakan Bey'in açıklaması da çok yuvarlak bir açıklamaydı. Almamanın bahanelerini yaratmaya çalıştı aslında. Şöyle, Çardak Organize Sanayi Bölgesi 97 sanıyorum sanayi parseline sahip. Alt ve üst yapısıyla ve teşvik kapsamına alınması için gerekli tüm şartlara sahip bir bölge. Burada teşvik kapsamına daha önce alınan birçok illeri biliyorum, birçok ilçeleri biliyorum. Sanayisi yok, organize sanayi yapılacak ya da sanayi teşvikinin değerlendirileceği bir yatırım yok. Ama Çardak Organize Sanayi Bölgesi her yönüyle hazır. Hem İzmir bağlantısı, karayolu bağlantısı, demiryolu bağlantısı, havalimanı bağlantısı, her alanda deniz yolu dışındaki tüm ulaşım imkanlarına sahip. Bir tek doğalgaz sorunu var, onun da mücadelesini veriyorum. Çardak Organize Sanayi Bölgesi 5. ve üzeri derecedeki sanayi teşvik bölgesine alınması durumunda hem Çardak için, hem Denizli için, hem de ülkenin üretimi için, ülkenin refahı için çok kıymetli kazanımlar elde edecek bir bölge. Bu nedenle oraya yatırım yapmak isteyen birçok sanayici de var. Denizli sanayici teşvik kapsamında olmadığı için çevre illere doğru açılmaya, yatırımlarını çevre illere kaydırmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde Konya'daydım. Denizli'deki bir mermer işi yapan sanayicimiz yatırımlarını Konya'da yapmaya başlamış. Yani Denizli bizim sanayicimiz, Denizli'nin bir dönem Anadolu Kaplanı denilen, devletten hiçbir destek almadan kendi yağıyla kavrulup az önce siz de ifade ettiniz, ihracat rekorları kırarak bu ülkenin içinde bulunduğu ekonomik buhrana bir nebze olsun, cari açığa bir nebze olsun katkı veren Denizli sanayicimiz neden Afyon'a gitsin, neden Uşak'a gitsin, neden Konya'ya gitsin, neden başka yerlere gitsin? Çardak Organize Sanayi Bölgesi 5. ve üstü teşvik kapsamına alındığı takdirde hem Çardak halkı, hem Denizli halkı, hem de tüm Türkiye'nin kazanacağı bir karar olacaktır. Bu karar almak çok zor değil. Bu teşviği vermek de çok zor değil. Az önce bahsettim. Katar firmasına verilen teşviğin çok daha cüzi miktarıyla burası yeniden yatırıma, teşvik kapsamında bir yatırıma alınabilir ve kazanan Türkiye olur. Sadece Denizli, Çardak değil, tüm Türkiye olur. Bakan Bey'in açıklaması bu şartları taşımadığı için dedi. Daha sonra ben şartları taşıdığına ilişkin tüm belgeleri gittim, bakanın önüne sundum. Bakan hiçbir şey söyleyemedi tabii ki. Burası teşvik kapsamına alınabilir. Alınmaması için hiçbir gerekçe yok. Ben önümüzdeki süreçte de Çardak Organize Sanayi Bölgesi için o mücadelemi devam ettireceğim.